Merhaba arkadaşlar.
Sözü size veriyoruz.
Ee, hoş geldiniz.
Buyurun.
Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Ekran karşısında dinleyen bizleri, değer veren insanları bizler de seviyoruz. Bu şarkı yeni çıktı ama okuyacağım. Bir zaman sevgiden serhoş, bu hayat mənə gəlirdi xoş. Sonradan anladım ki dostum, her şey yalan, her şey boş. Bir zaman sevgiden serhoş, bu hayat gelirdi hoş. Sonradan anladım ki dostum, her şey yalan, her şey var. Varsa eşk biri gelsin aparsın, sağalır yaralar, yeniden koparsın. Varsa eşk göstersin adalet, kimedir xəyanət, çeksin xəyanət. Varsa eşk biri gelsin aparsın, sağalır yaralar, yeniden koparsın. Varsa eşk göstersin adalet, kimedir xəyanət, o çeksin xəyanət. Şöhret'in yeni şarkısı.
Evet, söz size veriyoruz. Bir başka şarkı daha alalım.
Tamamdır. Ee, belki Serkan abimizin şarkısını söyleyeyim. Arkadaşlar, e, bu yayından sonra inşallah Serkan Bey katılacak yayınımıza. Benim abimdir kendisi. Yani söz anlamında büyük. Onun bestelerini okuyacağım. Belki de duymuştunuz. Mühür şarkısı. Sarmadan ben o çılgın sevdayı, sormayın hasret yıktı tahtımı. Abi e, şurada ses şey,
Sesiniz yok şu an. Ses ayarlarsanız.
Abi evet evet. Oldu bence.
Oldu.
Bir daha yap. <laughs> Güzel güzel.
Oldu.
Bir şeyler de.
Serkan Bey kusura bakmayın. Sesiniz gelmiyor şu an.
Şimdi gitti.
Ben bir şey yapmadım Demir Bey.
Evet biliyorum. <laughs>
Şu an konuşabil... Gelmiyor sesiniz. Kulaklık takarsanız. Kulaklık varsa.
Ama görüntü de var, ses niye yok ki?
Bir daha bakalım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, e, yayında böyle kazalar oluyoruz. Ara sıra.
Şu anda da yok. Benimle alakalı değil. Mikrofonunuz bağlanmıyor diyor. Mikrofonunuz bağlanmıyor diyor. Mikrofonunuzda sorun var.
Niye olmasın ki?
Demir Bey, biz genelde canlı yayınları bu, bu programlarla yapıyoruz. Gerek StreamYard, gerek Restream, gerek Skype. Ses geliyor ama Serkan Bey'in bilgisayarından mı giriyor yoksa cep telefonundan mı giriyor? Seste bir sorun var. Ben bakıyorum buradan ses bağlanmıyor diyor. Ayarlaması gerekiyor. Bizlik bir sıkıntı yok yani. Sizin sesiniz nasıl geliyorsa, benim sesim nasıl geliyorsa Serkan Bey'in de sesi gelmiyor.
Sesim, e, sesimde kırılma falan yok ki. Güzel mi geliyor?
Geri, çok güzel sizin sesiniz şu an. Şarkılar da güzel gidiyor. İstekler de geliyor.
İstekler var mı?
Var var.
<laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Hoş geldiniz bu arada.
Şu an geldi.
Yine yok ama Serkan abi sen <laughs> orada dur. Nasıl yapacağız?
Ses gelmiyor. Kulaklık var mı? Kulaklık. Kulaklık.
Kulaklık. Buradan yazmak oluyor mu?
Olmuyor.
Niye ama oluyor. Çat. Bir dakika.
Şu an düzeldi gibi. Bir konuşur musunuz? Gelmiyor. Gelmiyor.
Yazdım ama ben.
Kulaklık tak abi yazmışsınız, geldi.
<laughs>
Gelmiyor.
Yok. Gelmedi yine.
Nazar değiyor, nazar. Demir Bey konuk aldık ya, nazar değiyor. Sevgili abimizi Serkan Özdağ abimizi aldık, nazar değiyor yani, nazar.
<laughs>
Canlı yayın sorunları oluyor işte. Keşke bir araya gelsek de öyle yapsak.
Evet arkadaşlar, e, Serkan abimizin şarkısını okuyacağım yeniden de. Sarmadan ben o çılgın sevdayı, sormayın hasret yıktı tahtımı. Sevmenin yine borcunu ağır ödedi, zorladım yılları, yar senin hiç haberin yok. Sarmadan ben o çılgın sevdayı, sormayın hasret yıktı tahtımı. Sevmenin yine borcunu ağır ödedi, zorladım yılları, yar senin hiç haberin yok. Hayda gönlüm, hayda yollar, tende hala taze canlar, çılgın çılgın yüreğim oynar. Salkım saçak sevdalandım, söğüt dalı saçım başım, senden sonra sokaklarda gölgen bile yok.
Serkan Bey.
Ben bu aşka mühürlüyüm, ilmek ilmek düğüm düğüm. Seni seçtim bana ölüm, gölgen bile yok.
Serkan Bey sesiniz gelmiyor hala. Şöyle yapsak olur mu? En azından başınızı sallayın. Demir Bey'le programı bitirdikten sonra bugün ya yarın sizinle yayın yapsak olur mu? Uygun mudur? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Senden sonra yaşadım bilemedim. Tanrı'dan tek dileğim beni sensiz bıraksın. Anlamadım, ne istedin bilemedim. Gözündeki yaşlarla ellerin bensiz kalsın. Sen aşk nedir bilir misin sevgilim? Bugüne nasıl geldik? Elimizdeki güzel sevginin kıymetini bilemedik. Nice mutlu yıllara, doğum günün hatırına. Unutmak zor olsa da arama bundan sonra. Nice mutlu yıllara, doğum günün hatırına. Unutmak zor olsa da arama bundan sonra.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Sizden son bir şarkı daha alıp yayını kapatalım isterseniz. Bugün Müzik Sen'de de bir konseriniz vardı, programınız vardı.
Evet vardı.
Sizi de, sizi de yormak istemiyorum. Son bir şarkı, sizin istediğiniz bir şarkıyla programı bitirelim. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için sevgili Dəmir Dəmirov Bey.
Ben teşekkür ederim. Siz sağ olun.
Son bir şarkıyla kapatalım diyorum.
Tamamdır. Elin elindeyken en sihirli kilit hep mutluluğa açılır. Essin dertler nereden eserse gülüşünle hepsi dağılır. Elim elindeyken en sihirli kilit hep mutluluğa açılır. Essin dertler nereden eserse gülüşünle hepsi dağılır. Önce kalbime sonra evime girdin ya nasıl mutluyum. Çek Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum. Hep birlikte arkadaşlar. Önce kalbime, sonra evime girdin ya nasıl mutluyum. Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum. Hayat dediğin sanki kaç sene, ama aşıklar ölümsüzdür. Senin aşkın benim aşkıma çok yakışacak bir ömür. Önce kalbime sizler girdin ya nasıl mutluyum. Şeker yapışmış sanki diline, o en tatlı şey duydum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.